Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Crypto Mustafa. Bugün sizlerle birlikte BlockDAG e, Coin'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle isterseniz BlockDAG'ın e, ana sayfasına bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, M E X C, LBank, Bitmart gibi borsalarda yakın zamanda listeleneceğini burada söylüyor, gösteriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on yedi gün yirmi üç saat diyor. Burada görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar ayrıca burada gördüğünüz üzere e, resmi ortaklarında da Intel gibi burada görmüş olduğunuz gibi yerler de var. Arkadaşlar burada da diyor ki e, lansman gününde coinlerinizin yüzde yüzünü kilidini açmak için şimdiden ön satıştan e, coin alabilirsiniz tarzında burada görmüş olduğunuz gibi size söylüyor. Arkadaşlar burada da ortaklarından Intel'in resmi bir e, göstermek için burada fotoğrafını falan da eklemişler görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar burada da iki milyondan fazla kullanıcının miner geçmişi olduğunu burada bize söylüyor. Bu sayfada ise arkadaşlar bize BlockDAG ekibini gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi burada insanların hepsi burada. Arkadaşlar burada, burada da diyor ki BlockDAG kripto ön satışına iki bin yirmi beşe katılın. E, projeye katılın ve katkınız yeni zirvelere ulaştığını görün diyor. üç yüz elli milyon, e, dolar toplanmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük bir para. Arkadaşlar burada da güvenliğini gösterin işte, e, denetimler olsun, aldıkları sertifikalar, onaylar falan var burada görmüş olduğunuz gibi hepsi tamamlanmış. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi arkadaşlarınızı token ön satışına davet edin ve yaptıkları her alışverişten yüzde yirmi beş kazanın diyor. Yani arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman size yüzde yirmi beş komisyon gelecek. Ayrıca ilk alışverişinizde yüzde beş bonus kazanacaksınız arkadaşlar. Onlar da kazanacak. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada zaten söylüyor. Arkadaşlar burada da diyor ki en iyi borsa listeleri onaylandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar M E X C, LBank, X T, ondan sonra yani Bitmart falan on beş tane daha fazlası da varmış arkadaşlar A B D borsalarından birinci kademeden. Arkadaşlar burada da iOS ve Android'den de mevcut olduğunu görebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Aşağılara gelelim. Arkadaşlar burada da BlockDAG nedir onu söylüyor sizlere. Buradan durdurup kendiniz okuyabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Bitcoin, A T H ve Global Launch nedeniyle e, No Sync teklifi on gün uzatıldı. Ve arkadaşlar lansmanın birinci gününde ise, e, jetonların yüzde sekseni aktif hale gelecek. Arkadaşlar bu alan yüzde kırk kitlemeyi atlayacak. E, gecikme olmayacak. Ve arkadaşlar bonuslar dahil olmayan hesaplarda anında yatırılacak. Yani arkadaşlar yüzde beş bonus alacaksınız mesela. O dahil olmadan coinleriniz hesabınıza yatacak. Arkadaşlar bir de, e, altı yüz milyon dolarlık hedefin üç yüz elli milyon doları arkadaşlar şu anda toplandı ön satış için.
Yakın zamanda ise arkadaşlar borsada listemeler gerçekleşecek. Arkadaşlar ön satışın bitiş tarihinde de BlockDAG projeleri dönüştürülecek. Sonrasında ise nihai staking kral-, kararları olacak. Ön satışta kırk beş par ve altı yüz milyon dolarla kapanacak arkadaşlar. Ana dağıtım gerçekleştirilecek. V S I C ve DeFi dağıtımı oluşturulacak. Ve D P S ve, e, pazarlama saldırıları olacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar saldıramadan kasıt olan, e, pazarlamaya daha çok önem verilecek. Arkadaşlar sonra borsalanmalar başlayacak ve yedi yirmi dört bir şekilde, e, aktif bir şekilde hizmetlere devam edecekler. Evet arkadaşlar, geçici bir mesaj olarak da, e, C E O'dan bir açıklama var. sıfır virgül sıfır on altı dolarlık e-BlockDAG projesi uzun süre dayanmayacak. Dayanmayacak. Ön satış kırk beş partiye kadar devam edecek. Ama fiyat artacak. C E O'nun mesajını izleyin. Tokenlerinizi ona göre elde edin demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl satın alabiliriz bunu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şimdi al bölümüne bir kere tıklıyoruz. Biz görmüş olduğunuz gibi böyle bir yer olacak. Connect Wallet diyoruz. Ve arkadaşlar MetaMask'a giriyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu sayfaya atıyor bizi. Burası benim BlockDAG hesabım arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, tüm yatırımlar gösteriliyor. Böyle lider yatırımlar gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi, e, altmış iki bin beş yüz altmış dokuz bin dolar falan var. otuz sekiz bin dolar, yirmi dokuz bin dolar. Burada da görmüş olduğunuz gibi bayağı bir yatırımların hepsi burada. E, altı tane liste şeklinde bize gösterilmiş arkadaşlar sıralama, sıralamalar. Neyse arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz gibi coinlerin ne kadar alındığı gözüküyor. Buradaki sonra, sonraki etap gözüküyor bizde arkadaşlar. Yani on altıdan yirmi dokuza yükselecek tarzında. Arkadaşlar ben kesinlikle yatırım tavsiyesi veya önerisi vermiyorum. İsterseniz buradan alabilirsiniz. Ben örnek olarak sizlere göstereceğim. Arkadaşlar örneğin biz buraya elli dolar alım yapmak istediğimiz zaman bize yüz on altı tane, e, coin'den veriyor görmüş olduğunuz gibi. Mesela yüz tane yaparsak da iki yüz otuz iki tane veriyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Mesela bir dolarda iki tane veriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hatta iki milyon veriyor. Yanlış söyledim, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra ise buradan buy coin dediğiniz zaman satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar daha sonra şuradaki bölümden ise, e, dönüşümlerinizi yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi buradan istediğiniz miktarı girip dolara çevirebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada durdurarak falan buraları okuyabilirsiniz ya da siteye gidip okuyabilirsiniz. Burada ise arkadaşlar, e, satın alım yarışmasına katılabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada referans bölümünden de buradan referans linkini arkadaşlarla paylaşarak, e, bonuslarınızı alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada paylaştığınız link sayısı, burada ise, e, yüzde yirmi beş komisyonunuz sizlere gösteriliyor. Arkadaşlar burada da liderlik bölümü var görmüş olduğunuz gibi.
Bir sürü bir sürü. Bu şekilde arkadaşlar BlockDAG Coin'inden sahip olabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi veya önerisi değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Aşağıdan abone olup videoyu beğenerek güzelce destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.